Sağlıkla ilgili verileri düzenlemek suretiyle bu konuda analiz yapan, bilimsel yöntemlerle raporlama gerçekleştiren görevlilere tıbbi sekreter denmektedir. Ele aldıkları tıbbi dokümantasyon çalışmaları haberleşme ve çalışma üzerinden devam eder. Özellikle bilgileri tıbbi terminoloji kapsamında derleyerek belgeye dönüştürmek en önemli görevleri arasında yer alır. Daha sonra bu belgeler analiz ve raporlama sonucunda kayıt altına alınır. Alınan kayıtlar düzenli olarak doktor veya sağlık çalışanlarına iletilir. Teknolojik terimler ve bilgiler üzerinden kurum içerisindeki tüm işleri düzenli sağlayan tıbbi sekreterin en önemli görevi etkin dokümantasyon sağlamaktır. Yani kurum içerisindeki tüm gerekli evrak ve diğer işleri düzene sokmak, analiz etmek ve kayıt altına alarak raporlama oluşturmaktır. Bütün bu çalışmalar, görevler ve tanımlamalar tıbbi sekreterlik eğitimi bünyesinde katılımcılara sağlanıyor. Konusunda tecrübe sahibi olan uzman eğitmenler güvencesiyle sağlanan hasta kabul kursu sayesinde tüm sağlık kuruluşlarında iş bulabileceğiniz yüksek bir potansiyel elde edebilirsiniz. Bu alanda kendini geliştirmek isteyen, kariyer yapmayı düşünen ve iş arayan her birey tıbbi sekreterlik eğitimi üzerinden katılım gerçekleştirebilir. Son dönemlerin en popüler meslekleri arasına giren tıbbi sekreterlik, saygın bir meslek olarak pek çok sağlık kuruluşunda iş potansiyeli sunuyor. Uzaktan eğitim ile gerçekleştirilen hasta kabul kursu, mesleği icra ederken gerekli tüm terminolojiye hakim olma potansiyeli sağlamaktadır. Aynı zamanda özellikle dokümantasyon ve analiz üzerinden raporlama çalışmalarının eksiksiz tamamlanmasına olanak veriyor. Dilediğiniz her yerden online olarak katılabileceğiniz tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik eğitimini enstitü bünyesinde güvenle alabilirsiniz.